Türkiye'de aktif otuz tarikat ve cemaat bulunuyor. Bunlarla organik bağı olan vatandaş sayısı iki nokta altı milyon. Başlıca gelir kaynakları bünyelerindeki işletmeler ve bağışlar olan bu oluşumların şirketleştiği görüşü hakim. Tekke ve zaviyelerin kapatılmasına ilişkin kanun otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte yürürlüğe girse de Türkiye'de pek çok tarikat ve cemaat faaliyetlerine devam ediyor. Eğitim politikası uzmanı Profesör Doktor Esergül Balcı'nın hazırladığı rapora göre Türkiye'de iki nokta altı milyondan fazla kişinin bir tarikat ya da cemaate organik bağı bulunuyor. Bir tarikat ya da cemaatin mensubu olduğunu ifade edenlerin yüzde dokuzu ılımlı İslam tabirini reddediyor ve İslam'ın özünün cihat olduğuna inanıyor. Balcı'nın saha çalışmasına göre Türkiye'de belli başlı otuz tarikat ve onlara bağlı dört yüz kol bulunuyor. Sadece İstanbul'da açıktan faaliyet yürüten tekke sayısı dört yüz kırk beş. Siirt, Diyarbakır, Mardin, Adıyaman, Batman, Van, Hakkari, Şırnak, Ağrı, Muş, Bitlis, Gaziantep ve Şanlıurfa'da ise cemaat ve tarikatlara ait sekiz yüzün üzerinde faal medrese bulunuyor. Araştırmada ayrıca İstanbul'da apartman medresesi olarak kullanılan yer sayısının bilinmediği belirtiliyor. Rapor, A K P'nin iktidara gelmesiyle birlikte şehir merkezlerindeki medreselerin sayısının hızla arttığını, özellikle Doğu ve Güneydoğu bölgesinde Kur'an kurslarının artık dernek çatısı altında faaliyetlerini sürdürdüğünü dikkat çekiyor. Tarikat ve cemaatlerin örgütlenmeye ya da taraftar kazanmak için kullandığı yöntemlerden biri eğitim kurumları açmak. Fethullah Gülen yapılanması da lise, üniversite ve dershaneleriyle kendisine pek çok taraftar bulmuş, sonrasında da öğrencileri bürokrasinin içine yerleştirmişti. Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de on bin elli üç özel öğretim kurumu bulunuyor. Balcı'nın raporuna göre bu kurumların üçte biri de tarikat ya da cemaate bağlantılı. Tarikat ve cemaatlerle bağlı olan okullarda öğrenim gören öğrenci sayısı iki yüz on binin üzerinde. A K P hükümeti iki bin on dört yılında kanun değişikliği yaparak özel okullarda öğrenim gören öğrencilere eğitim desteği vermeye başlamıştı. Buna göre iki bin beş yüz ile üç bin lira arasında destek alacak öğrenci sayısının her yıl Milli Eğitim Bakanlığı'nca belirlenmesine karar verildi. Kanun değişikliğinin yapıldığı ilk yıl destek verilecek öğrenci sayısı iki yüz elli bin olarak belirlenmişti.
Balcı'nın raporuna göre tarikat ve cemaatlere ait özel okullarda okuyan öğrenciler için devlet sekiz yüz doksan sekiz milyon sekiz yüz bin lira ödedi. Yine rapora göre Türkiye'deki dört binin üzerinde özel öğrenci yurdunun iki bin dört yüz sekseni de bir tarikat ya da cemaate bağlantılı. Türkiye'de faal olan başlıca tarikatlar Nakşibendilik, Kadirilik, Rufailik, Mevlevilik ve Halvetilik olarak sıralanıyor. Bunlardan en kalabalığı olan Nakşibendiler, Menzil, İsmail Ağa, İskender Paşa ve Erenköy cemaati çatısı altında dört farklı kolda faaliyet yürütüyor. Diğer büyük cemaatlerden Süleymancılar, Işıkçılar ve Nur cemaati ise Nakşibendilikten ayrılıp cemaatleşen yapılar. Nur cemaatinin kendi içerisinde kırk dört ayrı kolu bulunuyor. Gülen yapılanması ise Nurcuların kollarından biri. İlahiyatçılara göre cemaatler modern zamanlarda ortaya çıkan yapılar. Tarikatlar ise kökenlerini mutlaka Muhammed Peygamber'e dayandırıyor. İslam tarihi üzerinde araştırmalar yapan yazar Aydın Tonga, tarikatın Allah'a ulaşmak için izlenen yol anlamına geldiğini söylüyor. Aydın Tonga, buna bağlı olarak tarikatların uymak zorunda olduğu ilkeler zinciri bulunduğunu söylüyor. Bunlardan en bilineni ise dünya nimetlerinden kendini soyutlamak ve dinin tüm emir ve yasaklarını yerine getirmek. Fakat günümüz Türkiye'sindeki tarikatlar ve cemaatlerde bunu pek görmek mümkün değil. Özellikle zengin tarikatlar olarak bilinen Erenköy cemaati, Süleymancılar, Menzil ve pek çok tarikatta iş ve çıkar ilişkileri bulunuyor. Bu cemaat ve tarikatlara ait şirketler, hastaneler, özel okullar mevcut. Uzmanlar ve eski müritlere göre tarikat ve cemaatlerin en önemli gelir kaynağı ise bünyesinde bulunan işletmeler ve bağışlar. Kimi tarikat ve cemaatler müritlerin iş imkanı sunuyor ve kazancından pay alıyorlar. Kimileri ise belirli aralıklarla müritlerinden bağış topluyor. Ancak pek çok tarikat ve cemaatin iş kurduğu ve bundan elde edilen gelirleri kaynak olarak kullandığı biliniyor. Tarikatlar geldiği nokta itibariyle yola çıkış amacından uzaklaşmış, dahası kendi tarihlerine ihanet edercesine şirketleşmişlerdir. Tarikat ve cemaatler yaygın olarak iki farklı yöntemle örgütleniyor. Birincisi sahip oldukları eğitim kurumları aracılığıyla, İkincisi ise boşluğa düşmüş, suça karışmış insanların arınmak için başvurdukları yerler olarak. otuz dört yaşındaki İstanbullu S A da onlardan biri. Yaklaşık üç yıl uyuşturucu kullanan S A, madde bağımlılığından kurtulmak istediği bir dönemde Halveti tarikatının kollarından birine dahil olmuş, bir arkadaşı aracılığıyla Üsküdar'daki dergaha gitmeye başlayan S A, boşluktaydım, sığınacak bir liman arıyordum, İnançlı birisi de değildim. Ancak dergahtaki zikir ve ambiyans beni çok etkiledi. Her hafta gitmeye başladım diyor.
S A, tarikat liderinin müritlerinin tümünün hayatını kontrol ettiğini anlatıyor. İş değişikliği mi yapacaksınız ya da sevgilinizle evlenmeye karar verdiniz? Önce ona sormak, onayını almak zorundasınız. Gördüğünüz rüyaları mutlaka kendisine sorup ne anlama geldiğini öğrenmek ve hayatınızı ona göre şekillendirmek zorundasınız. Saygıda kusur edemez, onu adeta bir peygamber gibi görmek zorundasınız. Ağzından çıkan her kelam kanun niteliğindedir. Peki tarikat ve cemaatler İslam dinine uygun mu? Sorunun yanıtını ise ilahiyatçı Cemil Kılıç veriyor. Kur'an'da kesin ve net olarak sakın fırkalaşmayın, grup grup ayrılmayın, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, gruplaşanlardan olmayın diye ayet var diyor. Cemil Kılıç'a göre gruplaşmak, cemaatleşmek aslında Kur'an'ın kabul etmediği, reddettiği bir yol.